Görüyor musun?
Hı hı.
Şunu basınca, şurası yay. Şöyle basınca görüyor musun?
Hı hı.
Bastın, burası boşlanıyor. Şuradaki çentik.
Hı hı.
Bu böyle geliyor. Şu ortada duruyor. Birden kapanıp da elini kaptırma tehlikesi böylece önlenmiş oluyor. Bir daha önlenmiş oluyor. Gördün mü burada?
Hı hı.
Şunu şöyle gerdirerek kapatıyorsun. Çıkma lan. Heh. Gerdirerek kapatıyorsun. Şurada bir mandalı olacak bunun kabzasında.
Evet.
O mandalı bıraktığım vakit o fırlayıp böyle açılacak.
Açılacak.
İyi mi?
Hmm. Evet.
Hı? Yöntem bu. Böyle bir teknik ben bundan evvel görmedim.
Aa, o zaman bu tekniğin adı?
Evet. Bu tekniğin adı hmm, Beykoz Yaylısı. Hı? Evet, Beykoz Yaylısı. Görüyor musun?
Evet.
Şimdi bunu kapatabiliriz. Bu çelik bir tel, yumuşatarak büktüm.
Hı hı.
Sonra bir daha çelikledim. Evet mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ellerinize sağlık.
Siz de sağ olun.